Kınanın hikayesini duymak istiyoruz. Kınanın nelere şifası var, neden yapmalıyız?
Kınayı sadece ayak altına böyle normal bulduğunuz suyla karıştırıp sürebilirsiniz de. Öyle de etkisi var. Ama sirkeyle, doğal sirkeyle karıştırıp yaptırdığınızda 15 gün sonra konuştuğumuzda şey diyor, saç dökülmem durdu. Şeytani bir zihin var ve bizi insanlığımızdan uzaklaştırıp ele geçirme çabası var. Amonyak diğer boyuttaki varlıkları besler. Tuvalette özellikle gece ayna karşısında ne kadar çok vakit geçiriyorsanız enerjiniz o kadar düşmüştür ve daha da düşecektir demektir.
Şu kına meselesiyle kına kürü, ayak tabanına kına yakma. Kınanın hikayesini duymak istiyoruz. Kınanın nelere şifası var, neden yapmalıyız bu kürü?
Evet. Kına yine evlenirken kına gecesinde bana sürülmesi istendi. Hayır istemiyorum, kokusu berbat, işte niye o ya? Gelenek olarak bize verilmiş. Halbuki o geleneğin geldiği kısmın temelini anlatmıyorlar. Bilmedikleri için anlatmıyorlar. Neden el içine yakılır? Neden ayak altlarına? Gelinlerde mesela özellikle ayak bileğine kadar yakılıyor. El avuç içlerine yakılıyor. Askere giderken yakılıyor. Yeni doğan bebekte yakılıyor. Kurban edilecek bir kurban için yakılıyor. Bir, negatif varlıkları uzaklaştırıcı bir etkisi var. İki, kırmızı renginden dolayı ısıtıcı, kaynaştırıcı, rahatlatıcı bir etkisi var. Üç, içeriğindeki o barındırdığı bir takım minerallerden dolayı özellikle ağır metalleri atma etkisi var. Ayak altı zaten bizim vücudumuzdaki bir sürü organlarımızın geçtiği noktalar. Refleksoloji eğitimimiz de var. Orada detayları öğrenmiştim ve çok şaşırmıştım. Hakeza yine avuç içimizde bir sürü organlarımızın noktaları var. Bizim bütün vücuda etki edebilecek belli noktalar avuç içleri, ayak altı, göbek deliği gibi noktalarımız.
Hı hı.
Gelinler evlenmeden önce bunları yakıyorlar, damada da yakıyorlar ki o arınma olsun ve bir birliktelik ve sonrasında doğacak çocuklar da o temizlikte olsun şeklinde. Bunu da yine kadim bilgi olarak çok zor sonralardan keşfettik. Kınayı sadece ayak altına böyle normal bulduğunuz suyla karıştırıp sürebilirsiniz de. Öyle de etkisi var. Ama sirkeyle, doğal sirkeyle karıştırıp yaptırdığınızda ya da gül sirkesi, en güzeli elma ve gül sirkesidir mesela ayak altı kına detoksunda. Karıştırıp sürüp yaptığınızda çok daha fazla etkisi var. Buna sonraki süreçlerde bir şeylere yaptığım herhangi bir şey yorum katmazsam hatırım kalır derim ben hep. İyottan fayda görüyoruz. İyot da damlatsak nasıl olur?
Evet.
İşte bor da katsak nasıl olur? Zeolit zaten böyle, zeoliti de katalım. Bunlarla birlikte yaptıkça etkilerinin çok daha hızlı ve çok daha fazla uzun süreli sürdüğünü fark ettik. Mesela ayak altı işte mantarla ilgili bir süreç vardı ya da hiperaktivite problemi olan çocuklarla ilgili yaptığımızda vardı. 4-5 yıl öncesinde sadece sirke ve kına ile yaptığımız bir grup vardı.
Hı hı.
Gayet güzel sonuç aldık. Ama şu an iyot, zeolit katıp karıştırıp yaptıklarımızda Bilmiyorum, keramet inşallah onlardandır. Hep söylüyorum, en doğrusunu Allah bilir. Ama bizim gözlemlediğimiz şey bu. Çok daha hızlı bir arınma görüyoruz. Son 2 yıllık süreçte radyasyonlar, maruz kaldığımız frekanslar, haberler, yani o kadar çok kirlenmeye maruz kalıyoruz ki bir sıfırdan büyüktür mantığıyla yapıyoruz.
Evet.
Çok da kolay, çok da basit, hatta belli süreçlerde eğlenceli hale bile geliyor. Bizim yani kışın belli aralıklarla yaparız ama yazın 1-1,5 aylık tatillerimizde her gün istisnasız kına kürü uygularız. 5-6 yıl öncesi Datça'da genelde hep orada yapıyoruz.
Hı hı.
İlk yaptığımız zamanlarda böyle şey yapıyorlardı. Hatta kızım daha küçük, arkadaşıyla konuşuyorlar. Şey demişti kızım, sen onlarla birçok görüşme. Anne benimle konuşmak istemiyorlar çünkü bunu yapıyormuşsun sen. Şu anki geldiğimiz süreç her yaz şey diyor.
Ya.
Dideciğim senin sayende annem de işte şu, senin bu söylediğin sayende şu an bu oldu. Artık oradaki çocuklar biliyor. Çok keyif alıyorum. Böyle bütün sahilde küçük çocuklar, yetişkinler, oğlum var 17 yaşında, onun arkadaşları böyle gelip yapıyorlar, soruyorlar, uyguluyorlar ve fayda gördükçe onların da zihinlerinde yer ediyor olması benim için çok büyük bir mutluluk.
Maşallah. Ayak altına mı mesela dikkat dağınıklığı dedin az önce. Ayak altına mı?
Evet, ayak altı, aynı zamanda avuç içine de yapabilirsiniz ama çocuklar da çok avuç içi sevmiyor kokusundan dolayı ama o kokusunun gelmemesini istiyorsanız lavanta yağı damlatırsınız. Uçucu yağ olarak ya da normal yağ olarak o kokusunu bastırıyor zaten.
Hı hı. Acaba bu paylaşılan noktaların hiçbir şeyin boş olmadığını görüyoruz ya bu kadim bilgilerin.
Hı hı.
İşte damat adayının işte sol elinin serçe parmağına mıydı ya da sağ elini mi hatırlamıyorum onu.
Hı hı, hı hı. Aslında avuç içine yapılıyor genelde ama sonra kokusunu hoşlaşmadıkları için, başka bir şey olduğu için hiç değilse serçe parmağı yapalım gibi evrilmiş.
Avuç içine mi? O yüzden mi? Ha. Bir rahmetli büyük annem, babaannemin annesi. Tabii yörük oldukları için şimdi hatırlıyorum tel tel örgü örgü saçlar ve hep kınalıydı, hep bakır rengiydi.
Hı hı. Evet. Evet.
Küçük çocuklara da hala köylerde yakılır, saçlarına yakılır mesela. Çok güzel bakır rengi saçları olur.
Hı hı.
Bugün bizim boyayla yakaladığımız o hürrem tonlu, bakır tonlu küçüklükte böyle köylerde çocukların saçını sürerler.
Onun da etkisi var.
Saça nasıl bir şifası varmış da bunu yapmaya başlamışlar?
Şimdi saç diplerimiz yine bizim, ya bütün cildimiz aslında emici. Yiyemediğiniz hiçbir şeyi cildinize sürmeyin diyoruz. İşte ya yüzüme süremiyorum, içinde şu katkı maddesi varmış, neyse el kremi olarak kullanalım diyoruz ama çok büyük hata. Yani orada da yine cildimiz tarafından emiliyor ve o emilen şey ha yüzünüze sürmüşsünüz ha orada ha da alıp yemişsiniz yani. Aynı zararı var. Kınanın o temizleyici etkisi yine saç diplerimizin her biri, yani bizdeki kıl kökleri, saçların hepsi toksin atmakla görevlendirilmiş yerler.
Hı hı.
Yine aynı şekilde tüylerimizi aldırmak için lazere giden kişilere ya gitmeyin, gitmemeniz, başka yöntemleri bir deneyin lütfen diye öneriyoruz. Çünkü her bir kıl kökünü yaktığınızda sizin vücudunuzdan toksin atacağınız kısımları da tıkamış oluyorsunuz. Bu sefer onlar içeride birikmeye başlıyor. Bu sefer kistler, tümörler farklı hastalıklar olarak ortaya çıkıyor. Yine saçlarımızı Ne yazık ki maruz kaldığı ısılar, ışınlar saç diplerindeki o toksin atan kısımları cansızlaştırıyor, öldürüyor. Buradan atamadığı için de yine içeride farklı hastalıklar olarak çıkabiliyor. O yüzden kınayı yaptığınızda buradaki ölü hücreleri bir ya da iki seans kafaya kına yaktıktan sonra hemen tekrar canlanmalarının olduğunu görebiliyoruz. Yani hiçbir şey yapamazsanız, saçınızın renginin değişmesini istemiyorsanız en azından diyorum şu ense diplerinize, alt kısımlara, şu aralara sirkeyle kınayı karıştırın, sulandırın biraz, dökün. Bir 10 dakika, 15 dakika bile kalsa sonra durulayın. Yani oraya bir renk geçmesine izin vermeyin. Ya da kına karışımlarında renk geçmesin diye özel kınalar var. Onlardan yapabilirsiniz. Ya da limon suyuyla karıştırıp sirkeyle birlikte yaptığınızda, yine saçınıza kına yaktığınızda o renk saçınıza işlemiyor. Bu tarz çözümlerimiz de var. Saçlarımız aslında yani her bir noktası uçlarından dışarıdaki negatifliği alan ya da bizdeki pozitifliği dışarıya veren gibi bir sürü farklı etkileri var. Girersem şimdi oradan çıkamam. Örneğin tuvaletteyken saç dökülme problemim var diyen kişiler var.
Hı hı.
Diyorum ki tuvaletteyken saçlarınız açık mı? Tuvaletinizi yaparken. Evet diyor. Tamam diyorum, bundan sonraki süreçte saçlarınızı toplayın. Varsa bir tülbent, bir bone, bir şey, bir şapkayla bunu bir alışkanlık haline getirin. 15 gün sonra size tekrar konuşalım. 15 gün sonra konuştuğumuzda şey diyor. Saç dökülmem durdu.
Nasıl bir ilişkisi var? Şey de var, sizin dönüp tuvalete bakmayın diyorsunuz mesela.
Şimdi o da var. O da başka bir şey. O gözden <laughs>
Aa, çok bilgi var. Biz tek programla yetinemeyeceğiz. Evet.
en güzel olsun diyelim.
İnşallah.
Şimdi bu fizyolojik bir açıklaması var. Yani yaptığımız idrarla biz aslında toksin atıyoruz vücudumuzdan dışarıya ve sıcak, ılık bir şekilde yukarı buharlaşma suretiyle oradaki saç köklerimizden, saç diplerimizden bunu alabiliyoruz.
Hı hı.
Oraya bir yerleşim söz konusu. Bunu topladığınızda, kapattığınızda o olmuyor.
Aa,
Bitti. Bu en basit açıklaması. Bunun bir de manevi kısmı var.
evet.
Oradaki mesela temizlik kısımlarına gireceğim.
Tamam.
Evde nazar büyü, işte geçimsizlik var diyen kişilerin danışmanlık verirken geçtiğim maddelerden bir tanesi de şu. Kullandığınız temizlik malzemelerinin içerisinde amonyak var mı? İşte cif kullanıyoruz. İçinde amonyak var mı? Bir şey kullanıyoruz. Amonyak var mı? Evet, amonyaklı diyor özellikle çünkü onlar daha temiz tutuyor. Şimdi daha temiz tutuyor, daha beyaz tutuyor kısmı özellikle o amonya ya da işte ne bileyim çamaşır sularını ya da uzun süreli yumuşatıcıları haftalarca kalıcı koku vermelerindeki sebep başka bir boyut. Yani orada şey diyorum, şeytani bir zihin var ve bizi insanlığımızdan uzaklaştırıp ele geçirme çabası var.
Ben de böyle seçerim.
Evet, çünkü bize onu aslında veriyorlar.
Aa, nerede yanlış yapıyoruz?
Yani bembeyazsa temizsin, kokuyorsa temizsin algısını önce oturtup sonrasında bir de ondan kurtarma çabaları var.
Evet.
Amonyak diğer boyuttaki varlıkları besler. Yani diğer boyuttaki varlıklar, işte cin deyin, peri deyin, o deyin, bir sürü isimleri var. Onların arasında da iyiler ve kötüler var. Hepsi aslında normal. Çok kötü olanlar çok daha kötü şeyler yapmış olmanız lazım gibi. Onların yerleşim yeri orası. Onların beslenmeleri oradan. Dolayısıyla O amonyak da onları besleyen bir şey. Diyorum ki amonyaklı cif kullanmayı bırakın. Çamaşır suyu kullanmayı bırakın. Sadece sirkeyle, karbonatla temizleyin. Tuvaletin, klozetin kapağı her daim kapalı olsun. Oraya bakmayın. Şimdi bakmakta ne var deniliyor. Şu seferlik bakmakta,
Sifon çekerken bakılıyor mesela, bakmayın diyorsunuz ona.
evet. Her baktığımızda bizim gözden, işte gözleriyle yedi beni denir.
Hı hı.
Nazarların ve bu negatif varlıkların bizim vücudumuza sirayet etmelerinin birkaç yolları var. Biri göbek deliği, kokuyla, gözle, kulaklarla. Ben size güzel bir şey söylediğimde kulaktan beslenirsiniz. İşte gözünüze güzel giyindiğimde, hoş durduğumda gözünüzle beslenirsiniz gibi. Onlar da kötü ve oraya baktığınızda siz oradaki enerjiyle muhatap oluyorsunuz.
Hmm.
Bunu bir kez, üç kez, beş kez yaptığınızda problem yok ama bu sürekli alışkanlık haline geliyorsa. Bir süre sonra bakıyorsun mesela ergenlerde çok fazla var danışanlarımda. Şimdi konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Şey diyorum, tuvalette uzun süre kalır mısın? Evet. Sebepsiz yere aynaya saatlerce bakabilirim diyor. Ya da işte sebepsiz işte saatlerce kaşıyla bakıyor, oradaki bir sivilce bir şey.
Evet.
Tuvalette özellikle gece ayna karşısında ne kadar çok vakit geçiriyorsanız enerjiniz o kadar düşmüştür ve daha da düşecektir demektir. O zaman huzursuzluk da olur, bereketsizlik de olur, hiperaktivite de olur. Yani sebepsiz sinir krizleri de geçirebilirsiniz gibi bir sürü bir sürü başka sebepleri var. Tuvalet onların mekanı özet olarak, büyük tuvalet özellikle baktığınızda gerçekten huzursuzluk vesaire yaşamanız kaçınılmaz. Özellikle eşler arasında.
Gözlerden o enerji giriyor.
Bir sürü o yorumlarda var. Yani sadece diyorum klozeti kapatın ve bakmayın.
Hı hı.
Ya bakmadım ve bu oldu, inanamıyorum. Bakmadım ve şu oldu, inanamıyorum şeklinde.
Ergenler dediniz, onlar gerçekten ellerine telefonu alıp da girdiği için ya bir oyun ya bir yazışma ya bir şey uzun süre çıkmıyorlar tuvaletten.
Evet, evet.
Çok da fazla sinirlerini bozmadan işte bak sana çay yaptım, bak şöyle yaptım, şu bu diye çıkartmaya çalışıyorsunuz. Ama eskilerde derdi ya çok uzun kalmak iyi değil tuvalette diye.
Evet, evet. Vesvesenizi arttırır, takıntılarınızı arttırır.
Evet, çok iyi bir yere temas ettiniz yine. O telefonu eline alıp girmek o süreyi çok uzattı.
Ergenlere bu şekilde sebepleriyle birlikte anlattığınızı aslında anlıyorlar ve yapıyorlar. İlk başta şey diyor mesela, çok anne vardı. Ya bana mantıklı bir açıklama istiyor ergen. Dediklerine mantıklı açıklaması bu işte. Amonyak orada sana fiziksel olarak da rahatsızlık veriyor. Buna da sebep oluyor. En güzel kısmı diyorum, kendin test et. 2 hafta boyunca yapma diyorum. Yaz bir deftere. 2 hafta boyunca da yap.
Hı hı.
Sonra genel ahvalin, ruh halin, bunlara bir bak. Ve genelde Dide abla başka bir şey var mı peki? Ben de şu da oluyor. Başka ne yapayım? İşte çorabı sağdan girmek varmış, soldan <laughs> çıkartmak varmışa kadar bu sefer araştırıyorlar çünkü. Okuyorlar ve şey diyorum. O kısımlar sonra olacak. Sen önce bunu yap, şimdi bunu yap, şimdi bunu yap.
Yani en çok çocuklarda zaten onlar çok çabuk kirleniyorlar ve çok çabuk da temizleniyorlar.
Evet.
O yüzden çocuklarda ve gençlerde bunun etkisini, faydalarını çok daha hızlı görebiliyoruz.
Hücrelerinin çok daha çabuk yenilenmesi gibi enerjileri de çok çabuk yükseliyor, tazeleniyor, değil mi?
Evet. Evet. Hem de nasıl? Yani hem hızlı kirleniyorlar hem çabuk temizleniyorlar.
Onların çok şey çok güzeldir mesela hani bir şey sizin için çok olağan bir şey de hiç kafanızı kaldırıp bakmadığınız bir doğa olayı, yağmur falan ya da işte bulutların böyle çok fazla yoğun olması o gün başınızı kaldırıp bakmadığınız bir şey, onlar diye hayranlıkla bakarlar ya mucizevi bir şekilde o yağmura ya da bulutların aldığı şekle, siz de dönüp bir daha bakıp böyle çok yani onların o temizliğine, hayattan zevk almalarına o kadar büyülenerek bakarsınız ki keşke, evet.
Hı hı. Evet. Keşke çocuk ruhla kalabilsek sürekli. Hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak.